Merhaba arkadaşlar, Tekzen'de Haziran iki bin yirmi dönemine ait internete özel ürünlere birlikte tek tek bakalım. Philips Azur Performer buharlı ütü iki bin dört yüz watt gücünde dört yüz otuz dokuz lira. Termos markasından suda batmayan çelik termos bir litrelik yüz doksan dokuz lira. Fakir'den kule tipi vantilatör yüz watt gücünde sekiz yüz doksan dokuz lira. Arzum'dan Lisa serisi X-Large saç maşası yüz altmışa iki yüz santigrat derece aralığında yüz otuz dokuz lira. Bu da arkadaşlar Ankastre set üçlü Ferre marka iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Homent'ten uzaktan kumandalı ayaklı vantilatör üç yüz on dokuz lira. Fakir ıslak ya da kuru kullanımda şarjlı el süpürgesi on beş dakika kullanabilirsiniz üç yüz doksan dokuz liraya. Braun ve yanında Gillette Fusion sakal kesme makinesi dört yüz elli dokuz lira. Philips ızgara ve tost makinesi iki bin watt gücünde beş yüz kırk dokuz T L. Philips'ten yedi yüz wattlık blender seti turbo fonksiyonu da var dört yüz doksan dokuz liraya. Pinotte Forli yarı ortopedik yatak doksana yüz doksan iki yüz doksan dokuz lira. Niron Pinky tek kişilik baza başlık seti pembe renkli tek kişilik yedi yüz elli dokuz lira. Belletto Lisbon bazalı kanepe sekiz yüz kırk dokuz T L arkadaşlar, kargo bedava. Niron Comfort fonksiyonel tekli T V koltuğu bin beş yüz doksan dokuz lira. Ahşap saksı doğal sarı çamdan yapılma üç yüz kırk dokuz T L'ye. King Camp Deluxe katlanır kamp sandalyesi üç yüz doksan dokuz lira, bayağı rahat bir şeye benziyor. Ahşap şezlong ceviz ve yeşil düz kumaştan üretilme üç yüz seksen dokuz T L. Tek odalı içten kurmalı kamp çadır on bir buçuk metrekarelik dört yüz kırk dokuz lira. Pilsan'dan on iki voltluk akülü araba bin üç yüz doksan dokuz lira, altı voltlukları daha ucuz, haberiniz olsun. Tunç iki üç kişilik bomb çadır yüz seksen dokuz liraya. Makalu Kevri Inferno uyku tulumu iki yüz yirmi dokuz T L arkadaşlar. Square kamp duşu yirmi litre güneş enerjisiyle ısınıyor. kırk beş dereceye kadar ısıtır altmış dokuz doksan. Tekzen Home'dan Dublin yemek masa takımı, e, sandalyeli altı yüz kırk dokuz T L. Mandela Elite Zeus koltuk set kahverengi. Bu da arkadaşlar bin beş yüz yetmiş dokuz lira. Tekzen Ladin kahverengi oturma grubu. Bu gördüğünüz sette bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Braun Sima Silk Epil Epilatör yüz yetmiş dokuz lira. Bu da ilginç bir ürün, özellikle aldım. Bungalov ahşap bağ evi on altı metrekarelik yirmi bin yedi yüz lira. Baymak'tan banyo tipi ani su ısıtıcı yüz doksan dokuz T L, garantili ürünler. Bestway şişme çocuk havuzu yeşil renkli kırk dokuz doksan. İkra elektrikli çim biçme makinesi altı yüz elli dokuz lira. Son ürün Tycoon hortumlu mini sulama seti yetmiş dört doksan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.